Spor Yayın TV'den iyi akşamlar ve 2012-2013 sezonunun şampiyonu Galatasaray. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmek için çıktı Sivasspor karşısında galip gelmeyi başardı ve şampiyonluğunu ilan etti. Cimbom ilk kez TT Arena'da taraftarın önünde şampiyonluk turunu attı. Taraftar da bu maça günler öncesinden hazırlandı ve Türk Telekom Arena'yı gelin gibi süsledi.
Taraftar aslında günler öncesinden başladı hazırlıklarına. Türk Telekom Arena şampiyonluk kutlaması için gelin gibi süslendi. Sarı kırmızılar mutluydu. Bir o kadar da heyecanlı. Kolay değildi. İlk kez Türk Telekom Arena'da şampiyonluk kutlanacaktı. Üstelik başarı dolu bir lig ve Avrupa macerasından sonra onure edecekti takımını Cimbom'un taraftarı. Belki Florya'da son bir hafta şampiyonluk sözü yasaklanmıştı. Ama futbolcular için için şampiyonluğu bekliyordu. Hocalarıyla paylaşamasalar bile. Odasına 4. yıldızın bir bölümünü asan teknik direktör Fatih Terim, konsantrasyon bozulmasın diye futbolcularına şampiyonluk kelimesini yasakladı ama kendisi 4. yıldızı asmayı unutmadı. Ve Galatasaray 19. şampiyonluğuna ulaştı. Sarı Kırmızıların 19 şampiyonluğunun 6'sında Terim'in imzası var. 1996-97, 97-98, 98-99, 99-2000, 2011-2012 sezonlarında bu sevinci yaşayan Terim, hanesine bir kupa daha yazdırdı. Galatasaray'ın ezeli rakibi Fenerbahçe'nin ise 18 şampiyonluğu bulunuyor. Florya'daki odasına 4 yıldızlı logoyu astıran Terim'in hedefi, Cimbom'un başında 20. şampiyonluğu yaşayıp tıpkı 3 yıldız döneminde olduğu gibi 4 yıldızda da bir ilke ulaşmak.
Evet, biz de Spor Yayın TV olarak Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Evet, yayınımız sona erdi. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.